Hepinize merhaba arkadaşlar. Üç Kafa At kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eymen, ben, Baran var. Baran yanımızda değil ama o da videoda olacak. E, Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Eymen anlat bakayım.
Şimdi arkadaşlar şimdi Ümit'ten görmüşsünüz. Gidin onu izleyin sonra gelin buraya.
Ya, bizi izlesinler sonra onlara gitsinler.
Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun? Şimdi abim e, Furkan abi Piper'ı seçeceğiz. Se şey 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 seçecek tamam mı? Sonra da biz de, biz de Dynamike seçeceğiz.
Bunlar da Dynamike seçecek.
Biz Furkan abiye bir sürü yük vereceğiz. Orada yük yaptık zaten. Ben haritayı oluşturdum bu arada. Ee,
Evet, Eymen'e katkılarına teşekkür ederiz. Ee, sizlerle de gelmesini istiyorsanız e, yorumlarda belirtin, Discord adresimize katılın arkadaşlar. Şimdi girelim, anlayacaksınız arkadaşlar. Hadi girelim. Bu arada Baran'ın mesajı var. Yazıyor üstte. Selamünaleyküm arkadaşlar. Aynen, devam için yirmi likes. Hepinizi seviyoruz. Hadi girelim. Hazır verin.
Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, şimdi Eymen'in oluşturduğu haritayla
Baran abi nerede?
Baran nerede lan?
gelir bir şey. Ha geldi.
Lan Eymen vurma.
Aynen, kırın kırın.
Sakın öldürmeyin. Kimseyi. Al Furkan abi git al.
Oğlum ölürüm bak içeride.
Hepsini kıralım bence, dur. Çık çık abi. Şimdi sen ölürsün Emir.
Al Furkan abi Furkan.
Tamam bakın görüyorsunuz, on beş yük, on altı. Lan lan öleceğim.
Al.
Ha, ölmem ölmem.
Hadi.
Tamam on, on dokuz.
on yedi. Acaba tek atabilecek miyim?
Aynen tek atarsın.
Atarım değil mi?
dört bin can var zaten.
Tamam şimdi biz saklanıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bak
Gözüküyor mu?
Eymen, Eymen sen, Eymen tamam.
size bakmayacağım şimdi.
Eymen gel buraya, bakmasın sen.
Ben buraya gireceğim, bak göremeyeceğim.
Tamam şimdi saklanıyoruz biz.
Burayı biraz daha büyük yapsanız az bir şey gözüküyor.
Valla.
Hı.
Oralara yaklaşma Eymen.
Aynen, en dibime yaklaşmayın. Hadi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hepiniz buradasınız. Tamam atışa başla.
Evet. En sona kalan bir dahaki ebe olacak.
Ay, abi abi hep basma, öyle tek basma.
Oy! <laughs>
Nişan al etrafa sıkarak.
Sen etrafa sıkın zaten, Kur'an çarpsın. <laughs> Oğlum.
Az önce yanından geçti. Az önce az kalsın geliyordu.
Oo!
Ya Yunus kaldı ya.
Oğlum çok eğlenceli lan arkadaşlar. Siz de gelin. Hep beraber daha zevkli olacak. Bakalım siz de saklan. Bir daha vurayım seni. Seni de vurayım. on saklandı mı?
Evet.
Üstte üstte Furkan abi.
Oğlum söylemesene.
Altta altta.
Lan oğlum ben bir şey söylüyorum.
Oy! <laughs> Oğlum çok güzel lan.
İyiydi ya, zevkli.
Şimdi en son Yunus kaldı. Yunus ebe olacak şimdi. Evet arkadaşlar, bu sefer ben uzaktayım. İkinci ebe bu sefer Yunus. Bakalım bu sefer en sona kim kalacak?
Oha oha.
Yok atıyorum bomba, çık çık çık.
Lan oğlum bana niye atıyorsun? Dur lan.
Hop.
At at lan.
Yanlışlıkla aldım. Oğlum on beş yeter mi?
Eymen nereye geldin Eymen?
on beş yeter mi?
Yeter yeter. Bak buraya sen.
Tamam arkadaşlar şimdi saklanıyoruz. Hazırız Yunus.
Eymen at beni.
Tamam.
Kim atıyor lan?
Lan bakma.
Evet bak beni bulamayacak bence. Oğlum git lan buradan.
Abi sen de gel.
Lan.
Ama on bir can.
<laughs>
Aa.
Kimin on bir canı var? Eymen sen miydin?
Ben yedim de oğlum tek yemeyeceğiz ki o zaman.
Yok yok. Furkan.
Abi sen yük aldın o yüzden.
Furkan. Beni göster.
Tamam o zaman ben eğlendim ben eğlendim.
Lan ya yürü. Furkan abi.
Dur dur yok yok. Yükünü almayın ha. Yükünü almadır.
Tamam kim vursan öğreniyor.
B B yedi öldü.
Ee, Baran abi yanına gidiyor.
Öldü mü?
Niye?
Öldü.
Aha vur.
Abim kazandı.
Evet. Evet kim ölecek? Zık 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 zık. Zık zık. Aa. Arkadaşlar Baran kazandı.
E, ba Baran abi yanına geldi.
Baran kazandı o zaman. Çünkü ben yemiştim. Yük aldım yanlışlıkla. Evet arkadaşlar üçüncüdeyiz. Şimdi Ebe Baran. Bakalım bu sefer sonuncu kim olacak?
Aa Yunus sana
Çık.
Oğlum birbirinize vurmayın.
Abi King Eymen.
Ya King Eymen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar üçüncüdeyiz bu sefer Ebe Baran. Bakalım Baran en son kim kalacak?
Yunus git, yanlışlıkla otomatik bastım.
Aa mesela Eymen yaklaşma, Eymen yaklaşma.
Ben Baran.
Yaklaşma tamam bırak Baran alır onları, Baran alır.
Evet Baran abi öldürüyor.
<laughs> Baran nerede? <laughs>
Al saklanalım.
Tamam saklan. Kaç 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 kaç. Oğlum orayı niye yıktınız lan?
Bir şey olmaz.
<laughs> Oğlum Eymen deli lan. Evet hazırız. Başla.
Oh.
Oy Yunus'a iyi koydu.
E, oraya sıkar değil mi? Oraya sıkar. Bak bekliyor bekliyor.
Hadi.
Buraya sıkacak Eymen şimdi oraya sıkacak.
O yük almayın abi. Yük. <laughs>
Gel bak.
Oraya sıkacak, oraya sıkacak.
Sıkamaz sıkamaz.
Aa. Eymen yanına gitme abi.
Oy vuruyordu. <laughs> Çok güzel kaçtım.
Yükü alma sakın Eymen.
Valla ben yanlışlıkla gösterdim. Lan ya!
Oy.
Eymen, Eymen gösterdi ki.
Ağzına sıçayım. Ben gösterdim ya.
Kazandım.
Aga be.
Kim kazanacak?
Evet kim alacak?
Evet. Oo, Baran on yedi yük nasıl alayım ben? Evet, son ebemiz Eymen olacak bu sefer.
Evet, ben hiç olmadım çünkü.
Ben kaldım ama Eymen olmadığı için Eymen olacak arkadaşlar.
Hadi on altı.
Evet arkadaşlar, son ebe Eymen. Bakalım. En sona kim kalacak?
Furkan istiyorsan içine gir.
Ben uzaktan sıkıyorum bak. Hiç yaklaşmıyorum.
Hadi hadi kırın. Hepsini kırın. Hiç almadınız değil mi?
Yok yok. Eymen onları sen kır.
Git git Eymen git.
Tamam, geç geç.
Eymen.
Eymen çok heyecanlı.
Saklanalım. Eymen gel.
Eymen <laughs> bir de bana bakıyor. Hem ilk toplayan benimkine bakıyor. Bu sefer en sona ben gene kalacağım.
on altı yüz kaldı onun.
On Yunus gösteriyor kendini. Oğlum siz vurmasanıza. Niye vuruyorsun?
Lan abi buraya.
Abi Baran salak, yemin ederim salak
Tamam, şimdi başlıyor. Başlıyor.
Bekle Eymen bekle Eymen başlama başlama dur abimiz.
ya.
At vurayım mı sen?
Hayır hayır.
Vurma vurma, bekle gelsin ya.
Lan vurma oğlum az kalsın geliyordu bana.
Gitseydi bana yaklaşan birileri var ya. Yalnız. Hadi gittiniz mi?
Tamam başla.
Aynen başla. Arkadaşlar bu sefer ben hep koşacağım. Hep koşacağım. Bakalım.
Oo.
Oy ben böyle hak etti bunu.
Hadi be.
Lan bakma. Ya Eymen baktı baktı ya.
Yunus neredesin? Eymen sen az önce yanından mı?
Evet bakalım kim alacak?
Of.
Oy çok güzel.
Evet arkadaşlar, bu işleri çok beğendik bence. Sizce nasıldı?
Bence çok iyiydi.
Eğlendiniz mi?
Su.
Umarım sizler eğlenmişsiniz arkadaşlar.
Çok iyi.
Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Rap mi yapıyorsun Furkan? Video sen bitir Eymen. Video bitir.
Bom bom. Arkadaşlar like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. iki binde çekiliş yapıyoruz.
<laughs> Oğlum o konuları niye açıyorsun? <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.